Arkadaşlar size en kötü haber vereceğim. Bu Minecraft kötü haberi. Bu kötü haberin ana durumu ne? Yine kardeşim ya. Ya size söz verdim birkaç dakika önce. Yeni bir seriye başlıyoruz. Ondan önce de bir şey yapmıştık. Onu kardeşim patlatmıştı. Yok, onu ben patlattım ama kardeşim sinirlendirip çıldırmıştım. Öbüründe de ne olmuştu biliyor musun? Öbüründe de şimdiki yani size söz verdiğimi engelledi. Şu dünyayı istiyor illa. Bakın bakın. Yorumlara yazın. Bu dünyayı istiyor musunuz? Böyle bir tane dünya.
En baştan dünya. Wow.
Hmm. <laughs> Ben yeni bir dünya yapmak istiyorum ama o engelliyor. Kime destek veriyorsunuz? Bana mı? Yani Emir'e mi? Ben neyi seçiyor? Seçiyorum yeni bir dünya mı?
Ah, ama, ah, ama ben küçüğüm. Bana hep kızıyor. Küçükler kızılmaz. Annem öyle diyor.
Yoksa kardeşime mi? Bu dünyada mı? Yani böyle bir tane dünya işte. Bu kendi evim benim. Burası tabii ki de kral benim yine. Hımçık hımçık. Yok bakın arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Yani şuna bir bakın. Bu benim evim. Bu da arkadaşımın evi. Yani sadece bu. Bir de zombiler koyuyoruz. Yetti, kimse gelemiyor ki falan, ölüyorlar. Benim tarafıma geliyorlar. Lavın içinde ölüyorlar veya uzaklaşıyorlar yani. E yeni bir dünyada gerçek hayatta kalma dünyasına devam mı edelim? Bunu yorumlara yazın. Tamam mı arkadaşlar?
Bana küçük olabilir mi?
Belki kızarlar. Bilmiyorum. Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Hmm, bir, iki, üç tıp.